Ebru Bulgurcu Sulak, bin dokuz yüz seksen İstanbul Beykoz doğumluyum. Doğma büyüme Beykozluyum. Liseyi yine Beykoz'da Ferit Lisesi'nde okudum. Daha sonra üniversite ne yazık ki o dönemde çalışmam gerektiği için üniversiteye o dönemde başlayamadım. Ama geç de olsa şu anda Marmara Üniversitesi Spor Akademisi bölümünde Spor Bilimleri Fakültesi'nde üçüncü sınıf öğrencisiyim. iki bin bir yılında yüksekten düşme nedeniyle omurilik felci oldum. Ve e, o dönem sonrasında Omurilik Felçler Derneği Genel Merkezi'ne yapmış olduğum bir ziyaret sonrasında birçok e, branşı engelli bir birey olarak devam edebileceğimi öğrendim ve orada bana e, işte sen çok güzel bir tenisçi olursun denmişti. Aklımın bir kenarında yazmıştım bunu fakat Beykoz'da yaşayan biri olarak o dönemde e, bunu gerçekleştirebilmem mümkün değildi o zamanın şartlarından dolayı. Çünkü ulaşım, erişebilirlik hiçbir şey engelli birine göre uygun değildi ve ben buna e, adapte olacak e, hazırlıkta değildim o dönemde. E, iki bin altı yılında Beykoz'da Omurilik Felçler Derneği bir şube açtı. Daha sonra iki bin dokuz yılında da branş açtılar tenis üzerine. Ee, ilk olarak ben golf ile başlamış olsam da spor hayatına e, tenis ile devam ettim. iki bin on yılından bu yana milli takımda yer aldım.
Ben Fatih Karataş, ben de tekerlekli sandalye tenis milli takım sporcusuyum. Ee, bin dokuz yüz doksan Bartın doğumluyum. yirmi sekiz yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Tenise ben çok geç başladım. Trafik kazasını, iki bin dokuz yılında trafik kazası geçirdikten e, altı yıl sonra başladım. Tenise altı yıl sonra tanıştım. Ee, sonra başladım, bırakamadım. Tekerlekli sandalye ile hayata adapte olmak tabii ki zor. Zor bir süreç. Ben altı yıl akülü tekerlekli sandalye kullandım. Ee, bu hayatımın en büyük pişmanlığı. Yani sadece iki parmağınızı oynayarak e, altı yılı geçirmiş gibi bir çöpe attığım bir altı yıl oldu aslında. Çünkü e, bedeninizin daha iyi çalışması için e, akülü sandalye değil, manuel sandalye kullanmanız gerekiyor. Yani spora başladıktan sonra tamamen özgürlüğümü kazandım aslında. Çünkü daha sağlıklı bir yaşam ve kendinizi daha motive hissetme ve her anlamda işte transferiniz olsun, e, daha sağlıklı bir yaşam tamamen aslında bir engelsiz bir birey spordan sonra başladı benim için. Ben kendime o zaman bir söz vermiştim. İşte hayat nasıl adapte olursanız öyle devam eder. Siyah seçerseniz hayatınızı ona göre şekillendirirsiniz. Beyazı seçerseniz hayatınızı ona göre. Ben beyazı seçtim, tertemiz bir sayfa açtım. Kaza geçirmiş bir birey olsam da, tekerlekli sandalyede de olsam da hayatın içinde var olmaya ve bir şeylerin değiştirmeye o anda kendime söz verdim.
Kimsenin benim için ağlamasını istemedim. Kimse yanımda ağlamasını istemedim ve o zaman işte o beyazı seçip o sayfaları tertemiz doldurmaya başladım. Dernek geçmişim vardı. Dernekte gönüllülük yapıyordum. Orada da aslında bir bireyler için bir şey yapmak, kaza geçirmiş birileri için bir şeyler yapmak için uğraşıyordum. O, o işte çünkü sizi sistem bir yere itmediği için e, hayatınızı nasıl yaşayabileceğinizi, nasıl devam ettireceğinizi gösteren bir sistem olmadığı için ben de kaza geçirdiğim tecrübeleri kaza geçiren insanlara anlatmaya adamıştım kendimi dernekte. Sonra işte Ebru'yla tanıştık. Spor hayatım başladı. Teker tenise Ebru'yla başladım ben. Tenis hayatım başladı. Sonra tenis hayatım ağır bastı tabii ki. Tenis aşkı farklı bir şey. Hani başladım, bırakamadım. Dernek hayatımı bıraktım. Tenis hayatımla şu an devam ediyorum. Kulübümüz Çubuklu Tenis Kulübü, Cihan Hoca. Yani gerçekten bu anlamda e, özveriyle, antrenörlerimiz özveriyle, özveriyle çalışıyoruz.
iki bin on beş yılından bu yana.
E, yani başka bir kulübe gitseydim belki yani sen tenis oynamayı bilmiyorsun deyip de şey yapacaktı, nasıl desem, belki diyecekti hani devam etmeyelim. Ama
İlk biz başladığımızda iki bin on beş yılında ben aktif sporcuydum. Fatih daha yeni başlıyordu. Biz birlikte başladık ama, e, o dönemde bizim antrenörümüz yoktu. Çubuklu Tenis Kulübü'nün kapısını çaldık. Cihan Hoca'yla tanıştık. E, ondan bahsediyor şu an Fatih. İlk başladığında hani hiç teniste, e, daha profesyonel olarak başlamamış biri olarak belki de, e, kabul etmeyebilirdi de diyor ama, e, Cihan Hoca ve tüm ekibi, e, bütün kapılarını açtı. Haftanın beş günü biz burada antrenman yapıyoruz o dönemden bu yana. Ve her zaman desteğini, e, maddi manevi hissediyoruz.
Çubuklu Tenis Kulübü bizim için gerçekten benim yani ikinci ailem. Ee, Ben beş yıl boyunca Başakşehir'den Beykoz'a gidip geldim. O trafiği çıktım. iki yıldır da kendim Beykoz'da yaşıyorum. Beykoz'a taşındım. Bu anlamda da kendimi özgür hissediyorum. Çok mutluyum. Kulübümüzün engelsiz olması, yani bize göre işte tuvaletinden tutun, duşundan tutun, kortlara girişte rampa, işte arabayı çektiğinizde rahat inmeniz, bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Biz buraya geldiğimizde bunların hepsini kulübümüz sağ olsun bize sağladı. Tabii ki de yani tek başınıza bir başarı gelmiyor. Muhakkak size inanan hocanız, size inanan aileniz, arkadaşlarınız destek olması gerekiyor. Bu anlamda da e, kulübümün e, yanımda olması beni her zaman mutlu ediyor.
Dernekte dediği gibi, e, Beykoz'da, e, Omurilik Felçler Derneği'nde, e, ilk olarak, e, tekerlekli sandalye tenis branş açıldı. E, Marina Baumeister Karaca adlı bir Alman kökenli bayan, e, bunun başlatan ve, e, Bizi yönlendiren kişi olmuş oldu. Onun desteği, onun yönlendirmesi, bizim için sponsorlar bulmaya çalışmasıyla birlikte başladık. Ben ilk başta hani ihtiyaçları duyduğum zaman işte kendimize özel tekerlekli sandalyemizin olması gerekiyor. İşte kendimize uygun raket olması gerekiyor. Turnuvalara şehir içi, yurt dışı, yurt, yurt içi bir sürü, birçok turnuva olacak ve bunların hepsine bir katılım bedeli gerekiyor. Ben dedim herhalde tenis hayatım burada bitti ama öyle olmadı. Hem Marina Hanım'ın desteği hem benim o dönemde çalıştığım şirketteki patronlarımın desteğiyle ilk turnuvalara sponsor buldum ve bir şekilde evet dedim, eğer çalışırsak, araştırırsak, istersek, talep edersek bir şekilde kapılar açılıyor ve oluyor bir şeyler. O şekilde başladı ve şu ana kadar o dönemde aldığım o destek bana milli takım kapısını açtı. Daha sonra federasyon desteğiyle turnuvalara katıldım ve sonrasında farklı daha büyük sponsorluklarla yoluma devam ettim. iki bin on yılından bu yana milli takımda yer alıyorum. Türkiye ikincilikleri, çiftlerde Türkiye birincilikleri var. Yurt dışı turnuvalarında Futures şampiyonlukları, e, aynı zamanda tekler ve çiftler şampiyonlukları var. E, Yani derecelerim var, çeyrek final, final, yarı final şeklinde. E, Hem I T F üç, I T F e, Futures turnuvaları olarak e, çok fazla turnuva var. E, Bebeğim olana kadar, iki bin yirmi bir yılına kadar bu şekilde devam etti. Şu an küçük bir ara verdim. Ama bu sene yine e, geri döndüm sayılır. E, ilk Futures turnuvasına katıldım. E, çeyrek final oynadım. Gayet keyifliydi. Tekrar e, yoluma devam etmek istiyorum.
Benim iki bin on dokuz Türkiye şampiyonuyum ben de. Daha öncesine kadar benim de ikinciliklerim var. Uluslararası düzeyde e, final finallerim var. Double'da, çiftlerde şampiyonluklarım var. E, tabii ki de milli takım düzeyinde tekerlekli sandalye tenisi anlamında e, hem quad takımı olarak bir iki başardık. E, Dünya Kupası elemelerinde şampiyon olduk. E, ve aralıksız olarak üç yıldır da Dünya Kupası'na katılarak bu düzeyde bir ilki gerçekleştirdik. Yani çünkü gerçekten çok zor bir seviye ve e, Dünya Kupası'na gitmek gerçekten çok zor. Ama biz e, yani tekerlekli sandalye quad takımı olarak üç yıl bunu üst üste yaparak bir ilke imza attık. E, Dünya Kupası'nda ilk sekizin içinde olmak, e, en iyilerle birlikte olmak gerçekten muhteşem bir şey. E, yani şimdi normalde işte turnuvalara gittiğinizde sporcularla görüşüyorsunuz ama e, farklı bir ortam, nasıl desem size, üst düzey bir sporcu e, yani e, çok farklı bakıyor ama o Dünya Kupası'nda oraya gittiğinizde sizi de orada gördüğü zaman bambaşka bir e, seviyeye çıkmış olarak kendinizi öyle hissediyorsunuz. Bu gerçekten muazzam bir şey. E, böyle ve en büyük tabii ki de benim için en mutluluk verici bir şey. Milli takım düzeyinde böyle bir başarıya imza atmak, o bayrağımızı orada dalgalandırmak. Son e, Dünya Kupası'nda derece elde edebilirdik. Yani bütün maçlarımızı kıl payı kaybettik. Ama inşallah seneye Türkiye'de olacak. Ee, hedefimiz bu sefer bir derece elde etmek. İlk e, dört, ilk üçün içine girebilmek.
Akülü sandalyenin hayatı kolaylaştıracak bir şey olduğu düşünülüyor ve aileler küçük yaştan itibaren çocuklarını buna yönlendiriyor, yönlendiriyorlar. E, aslında iyilikten ziyade kötülük yapmış oluyorlar. Çünkü bizim e, kendi adımıza teniste kollarımız ne kadar güçlü olursa e, bedenimizi e, taşıyoruz ve e, engelli biri olarak e, bizim yürüyemediğimiz için kollarımızın gücüne çok ihtiyacımız var. Ve tenis bize bu anlamda çok büyük bir katkı sağlıyor. Aynı zamanda fitness antrenmanlarımızla daha kollarımız çok güçlü ve kimseye ihtiyacımız olmadan sandalyemizi sürebiliyoruz. Onun haricinde transferlerimizi çok daha rahat yapabiliyoruz. Fatih ilk başladığı zaman transferini çok zorlanarak yaparken şu anda çok rahat yapabiliyor mesela. E, bunu herkesin çocukluktan bu yana e, ailelerin bunu çocuklara aşılaması, bu şekilde yönlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim spora yönlendirdiğim çocukları e, hatırladığım kadarıyla yani şey, aileler e, ben oradayken destek vermeyip uzaktan izlemeye çalışıyorlar. Çünkü çocuk kendisi yapabiliyor. Ama ben yokken hemen ona kolaylık, e, kolaylık olması için iyi bir şey yaptıklarını düşünerek kendileri yapıyorlar transferleri. Aslında hani biz aşılamaya çalışıyoruz. E, çocuğun kendi bağımsızlığını sağlayabilmesi için, kollarının güçlenmesi için her işini kendisinin yapması, sandalyesini kendisi itmesi gerekiyor ama akülü sandalyesini bile annenin kullandığı arkadaşlarımız var ne yazık ki etrafta. Biz kendi adımıza ikimiz de e, bu anlamda bilinçlendirmeye çalışıyoruz çocukları olabildiğince.
Şöyle bir zorluk var. Yani bu şartların gerektirdiği işte evlerinin uygun olmaması, dışarıya çıkamaması, işte top taşımaların çok kalabalık olması. Yani tabii farklı zorluklar olduğu için aslında yani evden çıkamayan, işte bu, bu tarz işte akülü sandalye kullanan insanlara da çok bir şey söyleyemiyorum.
Toplu taşımaya
Niye? Çünkü evin uygun olmadığı zaman dışarıya çıkamıyorsun. İşte top taşıma da uygun olmadığı zaman mecburen akülü sandalye kullanmak zorunda kalıyorsun. Ama yani bunlar tabii ki bir bahane değil. Yani isteyen istediği zaman istediği gibi hayatı yaşayabilir. Çünkü rahata alıştığın zaman öyle devam ediyorsun. Hayatında en ufak bir zorlukta hemen pes ediyorsun. E, totalde toplasanız nereden baksanız dört milyon ortopedik engelli var. Ama sokağa çıktığınızda muhakkak bir tane on kişiden yirmi kişiden bir tanesini görmemiz gerekiyor. Ama kaç tane görüyorsunuz hiç? Yani toplum aslında bir insanı bir birey olarak görmesi lazım. Tekerlekli sandalyen var ya da yok. Sen Fatih Karataş'san seni Fatih Karataş olması görmesi lazım. Ebru Bulgurcu'ysa Ebru Bulgurcu'yu görmesi lazım.
engelli bir birey olarak değil.
Yurt dışında böyle bir şey yok. Her yerde bu örneği veriyorum. Kimse kimseyi disabled diye çağırmıyor yani. Burada engelli Ebru, engelli Fatih. Bu hep bizde bir ek takmak var.
Biz artık değiştirdik. Tenisçi Fatih diyorlar.
Aynen yani hep bir ek takma isteği var içimizde.
<laughs>
Yani takacaksan da başka bir şey tak. Yani hani şampiyon diyebilirsin mesela. Ben buna razıyım. Ama engelliyi takmana gerek yok yani. Hani
Bizim e, fitness antrenörümüzle ilgili bir küçük bir anım var. Normalde benim de çok rahatsız olduğum bir şey. İşte e, Burada toplandık hadi sen de gel diye birini aradığı zaman mesela şey diye acaba dedim engelli mi diyecek diye ben bir salise düşündüm kendim. E, hangi Ebru diye sorduklarında tenisçi Ebru dedi. Benim inanılmaz hoşuma gitti mesela. E, yani tekerlekli sandalyedeki Ebru ya da engelli Ebru da diyebilirdi ama e, sevgili Mert hocamız e, şimdi yurt dışında hayatını devam ettiriyor. Selam olsun buradan ona da. E, benim için çok böyle aklımın kenarında yıllar önce yaşamış olmama rağmen aklımın kenarında hala böyle kalmış güzel tebessüm ettiren bir anı. E, bunu biz herkese yaymaya çalışıyoruz.
Antalya'da Kulüp Megasaray'da Ekim ayından e, Mayıs ayına kadar tekerlekli sandalye uluslararası te- tenis turnuvaları devam ediyor. E, biz de tabii ki şans buluyoruz. Çünkü yurt dışına çıkmak gerçekten çok zor. Bu dönemde ülkemizde böyle turnuvaların olması çok güzel. E, Kulüp Megasaray ve Bedensel Engeller Spor Federasyonu destekli. E, bu anlamda e, ben kaç iki bin en son uluslararası turnuvaya iki bin yirminin Ocak ayında gitmişim yani yurt dışında. Türkiye'de olmasa demek ki turnuva oynayamayacağız yani çünkü gerçekten kurun işte değişmesi, kurun yüksekliği, sponsorun olmaması çok zor ve yani zengin sporu diyorlar ya biraz <laughs> turnuva anlamında gerçekten öyle.
Pandemi de.
Bir de tekerlekli sandalye yani normal teniste de aynı da bir yıl içerisinde turnuvalara gitmezseniz o puanlarınızın hepsi siliniyor. Tekrar sıfırdan başlıyorsunuz.
Aldığınız başarıyı tekrar etmeniz ya da üstünü yapmanız gerekiyor.
Tekrar etmek aynen. Bu anlamda çok zor yani gerçekten. Ee, ve bir de benim engelim çok ağır. Ben C altı C yedi seviyesinde omurilik felçlisiyim. Terleyemiyorum. Yani güneş benim için gerçekten çok zorlayıcı bir e, şey oluyor. Maçlarda iki kere bayıldığım falan bile oldu yani. Ama buna rağmen
Vücudun soğutma sistemi çalışmadığı için, terleyemediği için.
buna rağmen tenise devam ediyorum. İnşallah e, hedefimiz olimpiyat. Yani benim şu anki hedefim iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları. E, var gücümle çalışıyorum. Şu an ranking olarak biraz e, gerilerdeyim. Ama inşallah e, sponsor bulup işte destek bulup yurt dışında turnuvalara, daha çok turnuvaya gittiğimde daha iyisinin olacağını düşünüyorum. Çünkü dünya yirmi dört numaraya kadar yükseldim. İlk ondan ilk yirminin içinden çok sporcuyla o, yendiğim de oldu. Kafa kafaya gittiğim de oldu. E, hedeflerimin arasında şu an en büyük hedefim tabii ki e, Paris Olimpiyatları iki bin yirmi dört ve Paralimpik e, Olimpiyatları. Onun doğrultusunda çalışıyorum. Teşekkür ederim. E, bize zaman ayırdığınız için, bizim yanımızda olduğunuz için, sesimizi duyurmakta e, yanımızda olduğunuz için.
Ben
E, çünkü çok önemli bizim için, yani bir kişiye bile ulaşmak, bu, bu videonun bir kişiye bile ulaşması bizim için çok önemli.
bizim e, iki bin yirmiye kadar İyi giden bir sponsorluğumuz vardı ama pandemi dolayısıyla ne yazık ki sekteye uğradı ve sonrasında e, dediği gibi Fatih'in yurt dışı turnuvalarına gitmesi şu anda kurun da çok yüksek olması nedeniyle ve sponsor bulamıyor olması sebebiyle engellenmiş oldu, etkilenmiş oldu. Ee, eğer belki yine bir sponsor bulursa Paris Olimpiyatları onun için çok daha kolay olacak. Ee, sadece yurt dışındaki turnuvalar değil, e, kategorisine uygun, e, başarılı olabileceği yurt dışındaki turnuvalara da katılması gerekiyor. Eğer bu konuda da eğer bir destek bulabilirsek e, onun için her şey daha kolay olacak.
Biz de buradan çağrı yapmış olalım o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.